Merhaba. Bu videoda panik atağı nedir, panik atağın belirtileri nelerdir ve tedavi süreci nasıl olmalıdır? Bunlardan bahsedeceğim. Panik atağı çarpıntı, terleme, titreme, boğulma ya da nefes alamama hissi, göğüste ağrı veya sıkışma, bulantı, karın ağrısı, baş dönmesi, dengesizlik gibi bedensel duyumların olağan dışı yoğunlukta hissedildiği, beraberinde kontrolünü kaybetme, delirme korkusu ya da ölüm korkusu ile karakterize bir süreçtir. Panik atak hastası ani olarak gelen nöbetler karşısında korku ve panik hali içindedir. Kalp krizi geçireceğini, öleceğini veya delireceğini, felç olacağını düşünür. Atak 10-15 dakika içinde en şiddetli halini alır, daha sonra azalarak yok olur. Hasta panik içinde doktora başvurur. Yapılan tetkikler temiz çıkar fakat ortada bir sıkıntı vardır. Çoğu panik atak hastası doktor ya yanlış baktıysa ya gözünden bazı tahlil sonuçları kaçtıysa gibi düşüncelerle boğuşur ve defalarca kontrole gitme, tahlil yapma gereksinimi hisseder. Kalp hastanelerine başvuran kişilerin %20 gibi ciddi bir oranının panik atak hastası olduğu bilinmektedir. Vücudun anksiyete programı sürekli çalıştığından vücut sürekli gergin, kaygılı ve yorgundur. Panik atağın belirtileri nelerdir? Panik atağın 13 tane belirtisi vardır. Bunlardan en az 4 tanesi varsa panik ataklı olma ihtimali fazladır. Doktora başvurmak gerekir. Bunlar çarpıntı, kalbin sert ve fırlayacakmış gibi atması, terleme, ateş basması, üşüme, titreme, nefes almada güçlük, boğulma korkusu, tıkanma, baş dönmesi, bayılacağını düşünme, bulantı, geğirme, karın ağrısı çekme, nefesi kesilmek, aldığı havanın yetmediğini düşünerek derin nefes alma, göğüs sıkışması, ağrı, kendini hissedememe, kendine yabancılaşma, algılamada güçlük, çevrenin gerçek olmadığını düşünme, ölmekten korkmak, çıldıracağını düşünmek, başkasına zarar verme korkusu, vücutta uyuşma, karıncalanma. Panik bozukluğu tedavisi mümkün olan bir hastalıktır. Tedavi için öncelikli olarak bir psikiyatri uzmanından tanı almanız ve uygun görürse ilaç tedavisine başlamanız gerekebilir. Fakat sadece ilaç tedavisiyle yetinmeyip psikoterapi desteği de almak bu hastalığı daha rahat atlatmak amacıyla önerilmektedir. Araştırmalar panik bozukluk ve agorafobi tedavisinde bilişsel davranışçı terapilerin %75-90 oranında oldukça etkili olduğunu kanıtlamıştır.